Herkese merhabalar. Uzun bir zamandır yeni bir bölüm yayınlayamadım. Biraz rahatsızdım, hastaydım. Hala biraz hastayım. Daha yeni yeni iyileşmeye başladım. Etrafta müthiş bir salgın var ve herkes hasta oluyor. Aman kendinize çok dikkat edin. Ve bu bölüm yeni yaşımın ilk bölümü olacak. Yani 26. yaşımın ilk podcast'ini bugün yayınlamış olacağım. Bu bölümde biraz hayatımızı şekillendiren veya hayatımızı etkileyen desek daha doğru olur. Bazı psikolojik etkilerden bahsetmek istiyorum aslında. İlk etkimiz spot ışığı etkisi. Hepimiz insanların önünde hata yapmak ve küçük düşmekten çekiniyoruz. Aslında yaptığınız hatalar ve utanç verici hareketler sanılanın aksine beklediğiniz kadar fark edilmiyor. Eğer bir hata yaptıysanız ve insanların bunu hemen gördüğü algısına kapılmışsanız bu etkiye sahipsiniz demektir. Rahat olmak lazım. Kimse kimseyi o kadar umursamıyor. Spot ışığının etkisinin diğer bir tarafı da dışarı çıkmak isterken yanımızda bizle gelecek birilerini bulamadığımızda tek başımıza bir yerlere gitmekten çekinmemiz. Yalnızken belki de çok eğleneceğimizi düşünmemize rağmen dışarıda kendimizi rahat hissedemiyoruz. Araştırmalara baktığımız zaman bir yerlere veya mekanlara gittiğimizde herkes bizi izliyormuş gibi bir algı çoğu insanda oluyormuş. Gözler hep sanki bizim üzerimizdeymiş gibi bir his oluşuyor. Bu algı birçok insanda tek başına eğlence yerlerine gidememe fobisi oluşturuyor aslında. Bu etkiden biraz ben de faydalanmışım, istifade etmişim. Bazen dikkat ediyorum, bakıyorum tek başıma bir yerde oturup yemek yerken sanki etrafımdaki masalar sanki bana bakıyormuş gibi, beni inceliyormuş gibi. Bir noktada bu insana rahatsızlık veriyor. Yani konforunuzdan çıkıyorsunuz, artık konforlu olmuyorsunuz. Her hareketinize, her bakışınıza, her temasınıza dikkat etmeye çalışıyorsunuz ve bu bir noktada insanı çok yoran bir şey haline geliyor. Aslında bu kadar kendimizi sıkmaya ihtiyaç yok. Ya burada aslında kendime de söylüyorum bunu. Rahat olmak lazım. Bir diğer etki de çok enteresan ve tuhaf bir etki bu. Cool light etkisi. Bir deney yapılıyor. Çiftleşme dönemindeki bir erkek fare dişi farelerin bulunduğu geniş bir kafese bırakılıyor. Erkek fare tüm dişilerle defalarca çiftleştikten sonra yorulmaya, daha fazlasını istemeye ve bu nedenle dişilere karşılık vermemeye başlıyor.
Deneyin ilginç kısmı ise bundan sonra. Farelerin bulunduğu ortama yeni bir dişi bırakılıyor. Yeni dişiyi fark eden erkek farenin tüm yorgunluğu, isteksizliği nasıl oluyorsa aynı anda gidiyor. Sanki hiçbir şey olmamış gibi, hiçbir şey yaşamamış gibi yeni gelenle çiftleşmeye başlıyor. Ve tekrar tekrar yorulana kadar bu böyle devam ediyor. Erkek fare her yeni dişi gelince aynı davranışı sergiliyor. Bunun nedeni erkeklerde evrimsel süreçte mümkün olduğunca fazla dişiyi dölleme içgüdüsünün geliştirilmiş olması. Buraya farklı bir bakış açısı koyacak olursak, erkeğin oldukça fazla dişiyi dölleme arzusu tam olarak hakimiyet gören bir görüş değil. Evet, birçok canlıda, birçok hayvanda mevcut. Ama türler değiştikçe bu istek yayılmaktan ziyade kendini kanıtlama ihtiyacına dönüşüyor. Hatta bir süre sonra kendini kanıtlama ihtiyacı sadece birlikte tatminlik durumuna dönüşüyor. Bu sonuç aslında çok az görülse de varılabilecek en keyifli sonuç. Tabii bu konu biraz evlilikle de alakalı. Buna rağmen tabii ki mutlu bir evlilik yapılabilir. Fakat bu bizim evliliğe bakış açımızda bu olmamalı. Ama eğer evlilikten beklentimizi ve bakış açımızı değiştirirsek çok mutlu ve daimi ilişki sahibi olabiliriz. Yani ilişki için de bu geçerli. Yani bu deneydeki fare gibi yeni bir dişiye odaklanmak yerine önümüzdeki, karşımızdaki insana odaklanırsak tabii ki daha sürekli, daha sürdürülebilir ve daha mutlu ilişkiler mümkün. Tabii bunun için en önemlisi kültürel uyum çok önemli. Yani kafa yapınız aynı olmalı. Aynı değilse de yakın olmalısınız. Yani çift arasında geleneksel bir bağ olmamalı. Yani birbirlerine geleneksel tavırla yaklaşmamalı. Beraber gezmekten çok zevk almalı. Oturup konuştuğunuzda saatlerce, günlerce hiç sıkılmadan vakit geçiriyor olabilmeniz çok önemli. Diğer koşullardan biri de işte deneyimizdeki koşul, cinsel uyum. Yani bu emin olun en önemli sebeplerden biri. Buna ten uyumu da diyebilirsiniz. Partnerinizin, ilişkide olduğunuz insanın veya eşinizin ve kendinizin fantezilerini hiç saklamadan, zevklerini hiç saklamadan, neyden mutlu olduğunu hiç saklamadan, utanmadan, çekinmeden her isteğinizi beraber yerine getirebiliyorsanız, içinizde gizlide kalmış isteklerinizi ondan saklama ihtiyacı duymayıp aksine bunu zevke dönüştürebiliyorsanız zaten aranan uyumu ve ilişkiyi yakalamışsınız demektir.
Ve öyle bir ilişkide emin olun sevgi ve heyecan da bitmiyor. Yani buna emin olun. Eğer çiftlerden biri arzularını, fantezilerini, isteklerini, beklentilerini, ideallerini açığa dökmekten çekiniyorsa, diğeri bu derinlerde kalan istekleri uygun kelimeler, tavırlar ve süreç içinde açığa çıkarmak zorunda. Yani bir taraf yapmıyorsa bir taraf bunu yapmalı. Yoksa ilişki kötüye doğru gider ve belki de biter, belki de sıkılmaya ve sevgisizliğe doğru gidecektir. Bu nedenle mutlu, uzun süreli ilişkiler ya da evlilik istiyorsak utanmamak lazım, saklamamak lazım. Ve böyle bir tek eşliliğin insanın hayatta yakalayabileceği en büyük mutluluklardan biri olduğunun farkına varmamız lazım. Bir diğer konu ise güzellik korkusu. Sıradan insanların güzel insanların yanına oturmaktan çekindiğini muhakkak görmüşsünüzdür. Toplu taşımayı düşünelim. Onların yanına sadece başka yer yoksa otururlar. Bu bazı insanların güzel insanların yanında heyecanını kontrol altına alamaması, kontrol edememesi, yüzünü kapatma ihtiyacı, kıyaslama korkusu ve bakışlarının yakalanması gibi aşırı duygular hissetmesinden kaynaklanıyor. Kendimiz olamıyoruz, tutukluk yaşıyoruz. Bunun gibi stresler sıradan insanların yanında oluşmuyor. Ben şu anda mesela 20-26 yaşına girdim. Uzun bir zaman önce ergenlik zamanlarında, lise zamanlarında bunu ben de yaşamıştım. Bu daha çok zaten o zamanlarda yaşanan bir şey. Güzel bir insan gördüğünde çekinirsin, davranışından utanırsın. Burnun akar, burnunu silmeye bile utanırsın. Özellikle kendimizi o gün iyi hissetmiyorsak, ne bileyim güzel giyinmemişsek, saçımız başımız dağınıksa veya bakımsız gözüküyorsak hiç fark etmez. Böyle günlerde, böyle dönemlerde bu korkumuz, bu duygumuz daha çok baskın çıkıyor. Yani aslında herkes aynı. Baktığın zaman herkesin iki gözü, bir ağzı, iki kolu, iki ayağı mevcut. Yani hepimiz aynıyız. Hiçbir farklılığımız yok, hiçbir artımız, hiçbir überliğimiz daha doğrusu öyle söyleyeyim yok. Herkes yani sonuçta tuvalete gidiyor, banyo yapıyor, yemek yiyor, yatıyor, kalkıyor ve herkes yine aynı sıkıntılarla boğuşuyor. Herkesin bir koşturmacası var. Olaylar işte bu şekilde bakabildikten sonra bu güzellik korkusu dediğimiz, bu çekinme, bu kaçma dediğimiz durum da ortadan kalkıyor.
Bir diğer etkimiz Krager etkisi. İnsanlar bir konu hakkında ne kadar az biliyorsa o konu hakkında çok bildiğini düşünüyorlar. Sanki konuyla ilgili her şeyi biliyormuşçasına bir özgüven kazanmışlar. Kibirli cahil ya da her şeyi bilen insanımız sanırım bu kategoriye girmekte. Örneğin aslında evrimle alakalı hiçbir şeyi bilmeyen bir insan evrim teorisinin yanlış olduğunu öyle bir savunuyor ki cevap vermeye ihtiyaç duymuyorsunuz bile. O da kendi haklılığında emin olarak yaşantısına devam ediyor. Ama ne kadar çok şey öğrenirsek o kadar bilgisiz olduğumuzu fark ediyoruz. Ve yine ne kadar çok şey öğrenirsek vardığımız yargılardan o kadar şüphe etmeyi öğreniyoruz. Cehaletin kötü yanı maalesef bunun farkında olmamak. Bu etki de tam olarak bunun adı. Kapı eşiği etkisi. Hepimizin başına gelir. Bir odadan başka bir odaya geçtiğimizde ne yapacaktım ben ya deyip kalıyoruz değil mi? Veya mutfağa girip niye girdiğimizi hatırlayamadığımız için buzdolabını açıp dakikalarca boş boş bakıyoruz. Genellikle böyle durumlarda iyice aptallaştığımızı, ne kadar dalgın biri olup çıktığımızı düşünüp kendimize sinirleniyoruz. Ve unutkanlığımız bizi korkutmaya başlıyor ama korkmaya ihtiyaç yok. Aptallaşmadık. Henüz bunamadık da. Bilim insanları bu durumu araştırmışlar. İsmini de koymuşlar. Kapı eşiği etkisi. Kapı eşiği etkisi hem fiziksel hem de zihinsel ortamı değiştirdiğimizde başka bir odaya geçip başka şeyleri görmeye başladığımızda meydana geliyor. Bunun nedeni başka bir mekansal gerçeğe geçtiğimizde çevre ve uyum düşüncesi sürecini yeniden kalibre edebilmesi için zamana ihtiyaç olmasıdır. Bu da tabii geçici bir hafıza kaybına sebep oluyor. Kardeşinizin odasına gidip niye gelmiştim buraya dediğiniz hiç olmadı mı? Veya mutfağa gidip ne yapacaktım ben ya dediğiniz. Bir diğer etkimiz yere tepme etkisi. Aslında insanların rasyonel olarak inançlarıyla çelişen kanıtlarla karşılaştıklarında inançlarını bu yeni kanıta göre düzenleme ihtiyacı var. Ancak gerçek hayatta bu nadiren gerçekleşiyor. Çünkü insanlar yeni bir kanıt, yeni bir ispat ile karşılaştıklarında inançlarından şüphe etmek yerine kanıtı reddetme eğilimi gösteriyorlar. Maalesef ki bu durumda dayanıksız inançların daha da derinleşmesine yol açıyor. Yani yine az önce verdik, yine vereceğiz. Evrimden örnek verelim. Evrim teorisini kabul etmek birçok insanın inancına zarar vereceği için buna inanmak yerine on binlerce bilim insanının ve arkeoloğun birleşip bize yalan söylediğine inanmak tam olarak bu tepkiden kaynaklanıyor. Barnum etkisi.
Bireylerin özellikle kendileri için hazırlanmış gibi görünen ama aslında büyük çoğunluktaki insanlara uyacak kadar genel ve belirsiz kişilik betimlemelerine yüksek puan verme eğilimlerini anlatan bir gözlem. Bu etki astroloji, falcılık ve kişilik testlerinin bazı türleri gibi yaygın olarak kabul görmüş. İnanış ve uygulamalar için kısmen açıklama getirmekte. Örneğin falcılar bireysel olarak konuşurlar. Halbuki aslında insanların dertleri ve yaşam tarzları birbirine çok benzemekte. Bu nedenle genel olarak verdiği bilgiler bize çok özelmiş gibi geliyor. Ya falcıya gidiyorsun, diyor ki işte haftaya kaza geçireceksin. Muhakkak zaten bir kaza oluyor. İlla bu kaza araba kazası olacak değil. Mutfakta bir şey doğrarken parmağını kesiyorsun. Veya işte ayağın takılıyor, düşüyorsun veya kolunu bir yere çarpıyorsun. Aklına falcının dediği laf geliyor. Veya falcı diyor ki işte önümüzdeki ay işte maddi iş imkanları olacak. Çok genel şeyler, çok genel kavramlar. Aslında burada falcılığın da ne kadar saçma olduğunu dile getirmekte bence. Bu çok uzun bir konu aslında ama belki bunun içinde bir bölüm yayınlanabilir. Bunu da konuşmak lazım bence. Çünkü günümüzde insanlar çok fazla bu etkiye sahipler. Yani bu Barnum etkisi insanlarda çok fazla var. Yani falcıya gidiyor, falcı ne derse okey. Falcı işte diyor ki şunu yaşayacaksın, bunu yaşayacaksın. Bakın hitap şekli hep sın, yaşayacaksın. Başına gelecek. Yani cek eki kullanıyor. Gelecekten haber vermiş gibi oluyor aslında. Ve tabii insanlar da maalesef özellikle yeni nesil kendini tamamen buna adapte etmiş şekilde. İşte falcıya gittim, bana şunu söyledi, bu kesin olacak, korkuyorum. Ne yapsam acaba? İşte falcı bana dedi ki haftaya başına şu gelecek, acaba evden çıkmasam evde mi otursam? Kötü bir etki. Tabii kötü bir etki. Bu konu hakkında da şimdiden söylemiş olalım. Bu fal, falcılık, tarot. Bu konu hakkında da bir bölüm yakın zamanda yayınlayacağım. Bir diğer etki halo etkisi. Halo etkisi birini ilk gördüğümüzde edindiğimiz izlenime bakarak kişinin diğer özellikleri hakkında çıkarım yapmak. Yani ilk izlenimimizin kişinin diğer özellikleri hakkında tahminde bulunurken bizim için temel oluşturmasıdır. Örneğin Çok güzel bir kız gördüğümüzde veya çok güzel bir yapı gördüğümüzde, işte bir mimari yapı atıyorum, onun sadece güzelliğine bakarak ona sıcakkanlı, hoşgörülü, işte insan için söylüyorum bunu, sıcakkanlı, hoşgörülü, saygılı gibi özellikler yüklememiz bundan kaynaklı. Bakıyoruz, evet çok güzel bir kız veya çok yakışıklı bir erkek, diyoruz ki aa evet işte ki çok sıcakkanlı, işte çok anlayışlı, çok efendi, çok saygılı gibi. Şimdi bu sıklıkla iş görüşmelerinde rastlanan bir durum. Genellikle mülakatlarda falan. Çünkü iş görüşmelerinde ilk izlenim çok önemli. Örneğin temiz, şık giyimli ya da titiz birinin aynı zamanda çalışkan olduğunu düşünebilirler. Gayet de muhtemel bir konudur bu aslında. Evet, yine biraz uzun tuttuğumun farkındayım. Dediğim gibi bir metin olmayınca, bir metine bağlı kalmayınca, spontane konuşunca bu şekilde uzun bir süre konuşmuş olabiliyorum. Devam edeceğim. Psikolojik etkiler çok fazla, çok fazla konuşacağımız konu var bu başlık altında. Ama şimdilik burada kalmakta fayda var. Bir diğer podcast'imde görüşmek üzere.